İstemeyerek kırmış olabilirim. Ama durumu benim kadar bilmen gerekiyor.
Yo, kırılmadım. İyice tanıdım seni.
İçeride tartışalım.
Yo, gelme.
Peki, iyi düşün. Sen benimsin.
Değilim. Sen de iyi düşün. İşsiz bırakacakmış. Koynuna alamayınca ekmeğimle oynayacak, iyi mi? Bir de bey olacak. Arazisine düşsen kaybolursun. Emrinde adamları, vagonla parası, asil sülalesi. Vicdanın yok mu ulan? Ben kimim? Gariban bir tarla kuşu. Benimle uğraşmak ayıptır, günahtır be!
Sevmiş olsan iş bitmişti. Prensesler gibiydin. Ama sevmiyorsun.
Sevmiyorum. Sevmeyince de yapamam.
Ben de dertleşmek için seni bekledim. Buldum papazı. Çocuğum babasında. Hayat kadınıyım diye yüzünü göstermiyor oğlumun. Bu gece kapıdan kovdu gene. <laughs> Dua et ki ana değilsin. Ama doğru dürüst bir erkek seçmezsen bana benzersin bir gün.
Seçmek benim elimde mi sanki?
Elbette. Canına etmişim paranın. Ahmet'i kaçırma.
Nerelerde kim bilir? Aramıyor. Arasa ne olacak? Konuşmadık mı? Sen bana yaramazsın demedim mi?
Sabah sabah kim bu be?
Öğleni geçti Ahmet'tir. Evet, söyle bakalım.
Tekrar aramak onur kırıcı. Fakat gene de...
Arama öyleyse, işten atıldığımı söyleyeceksen ona da eyvallah.
Yo, öyle bir şeye gerek kalmayacak. Çaresiz olduğunu anlayacaksın. İyi günler.
Tüh, üşütmüş bu herif be! Beni de kendine benzetecek. Fıttıracağım bir gün, fıttıracağım.
Otur birer kadeh içelim. İlaç niyetine.
Çıkalım dışarıda kafayı çekelim ne olursun.
Tamam, tamam.
Bunaldım.